Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi size karamelli sütlü tatlı yapacağız. Yani iki renkli tatlı. Bunlar için malzemelerimiz sekiz su bardağı süt, daha sonra bir buçuk su bardağı ya da iki su bardağı damak tadınıza kalmış şeker, krema, bir yumurta sarısı, üç dört çorba kaşığı da tahminen nişasta. Artık hani o beş olursa eğer çok koyu olur. Ben üç ya da dört çorba kaşığı koyuyorum. Daha iyi oluyor, dengesini tutturuyor. Şimdi biz sekiz bardak süte içine bir yumurta koyuyoruz. Nişastamızı koyuyoruz. Bunu çırpıyoruz. Diğer malzemeleri de tencerede yapacağız. Önce bunu bir çırpalım. Evet, sekiz su bardağı süt, dört çorba kaşığı nişasta, bir yumurta sarısı. Bu üç malzemeyi bir kapta çırpıyoruz. Evet. Bu hazır arkadaşlar şimdi. Çok kolay. Bunu çırptık. Bunu burada bırakıyoruz. Şimdi tenceremize iki su bardağı şekerimizi ekliyoruz. Bu şeker kendi kendine karamelize olacak. Hiçbir şekilde hiçbir şey yapmıyoruz. Hani su, herhangi bir şey koymuyoruz. Şeker kendi kendine kısık ateşte karamelize olacak. Kahverengiye döndüğü an üzerine de krema dökeceğiz. Şeker kendini yavaş yavaş bırakacak. Evet. Şekerimizi yavaş yavaş erimesini bekliyoruz. Şeker eriyince kahverengi bir renk alacak. Fazla da yakmayalım, bu sefer acı olur. Fazla yakmamaya dikkat edelim, özen gösterelim şekerimizi.
Evet, tekrar malzemeleri sayayım ben size. sekiz su bardağı süt, iki su bardağı şeker, bir paket krema, bir yumurta sarısı, dört ya da beş çorba kaşığı nişasta. Bu mısır nişastası da olur, buğday nişastası da olur. Bir paket de yani seksen gram kadar da bitter çikolata alalım. Çünkü bitter çikolatayı da iki renkli yapacağımız için tatlımızı onda kullanacağız. Yavaş yavaş erimeye başlıyor. Şimdi kremayı dökeceğimiz zaman, döktüğümüz zaman şeker taş gibi olacak. Onun erimesini bekleyeceğiz. Yani onu eritirken böyle devamlı kaşığımızla ezerek o taş gibi olan kıvamın erimesini sağlayabiliriz. Evet, şekerimiz yavaş yavaş erimeye başlıyor. Evet, erisin bu. Bakın kenarlarında görüyorsunuz. Şöyle erimeye başlıyor. Karamelize olacak. Şeker eridikçe kaşık zorlanıyor ve görüyorsunuz yapışıyor. Bu sizi korkutmasın. Ufak bir kaşık yardımıyla tekrardan onu oradan alabiliriz. Evet. Evet, şeker sıcağı görünce, ısıyı görünce erimeye başlıyor arkadaşlar. Görüntüsü güzel oluyor. Tadı da görüntüsü kadar güzel oluyor. Evet, bakın görüyorsunuz erimeye başladı. İyice eritelim biz bunu. Ocağımızın altını kıstık iyice. Yanmasın diye. Erimeyen yerlerini de şöyle eritelim. Çünkü şimdi kremayı dökeceğimiz zaman taş gibi olacak bu. Evet. Kaşık yardımıyla erimeyen yerleri de ezelim ki. Evet. Görüyorsunuz karamelize oluyor. Rengi de güzel oluyor.
Evet, bakın pürüzsüz olmaya başladı. Şimdi biz buna bir kutu krema dökeceğiz. Yalnız bu koyulaş, e, taş gibi olacak. Korkmayın. Koyulaşmasında hiçbir sıkıntı yok. Yavaş yavaş dökelim ki sıçramasın. Bakın görüyorsunuz. Buhara da dikkat edin. Yanmayın çıkan buhardan. Ben bilerek büyük kaşık kullanıyorum. Kremamızın hepsini kullandık. Bunu bu şekilde çıkan buhara dikkat edelim. Yüzümüzü vermeyelim. Yanmasın. Kaşığımızı da büyük seçelim ki elimiz buhardan yanmasın. Evet, bakın görüyorsunuz. Sert yerler yumuşamaya başladı. Bakın karamel gibi oldu. Bunu böyle bir iki üç dakika pişirelim. Fazla tutmayalım. Evet. Kaşığımızdaki karameli de temizleyelim. Çünkü içine şimdi bunun az önceki yapmış olduğumuz yumurta, süt ve yum-, şey, nişasta karışımından dökeceğiz. Evet, bunu bunun içine döküyoruz. Dökerken yavaş olalım. Hemen karıştıralım. Evet. Tekrardan altını açalım biraz. Bu koyulaşacak. İçinde nişasta olduğu için bu koyulaşacak. Evet. Bunu koyulaşana kadar karıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi içindeki nişasta koyulaşmasını sağlayacak. Muhallebi kıvamına gelmesini sağlayacak.
Kokusu çıkmaya başladı, çok güzel. Şeker kokuyor. Biraz altını açalım. Şimdi ben bu karışım e, koyulaşınca bu karışımdan biraz alıp ayrı bir kapta içine bitter çikolata koyacağım. İki renk olacak. Evet, yavaş yavaş koyulaşmaya başladı alt kısımdan. Bekliyoruz. Bu arada da cam kasemiz hazır. Bitter çikolata da e, ben şok, e, şok markette bu çikolatadan buldum. Yani herhangi biri de olabilir. seksen gram içine ikinci renk olacak ya. Evet, bakın yavaş yavaş koyulaşmaya başlıyor. Evet. Ya aslında görünüşü öyle zor bir tarif değil. Güzel, kolay bir tatlı. İlk başta ben yaparken yapamam diye <laughs> zorlandım sanırım ama gözümde fazla büyüttüm. Yani kolay bir tatlı. Tadı da çok güzel. Evet, koyulaşmaya başlıyor. Evet, bakın. Evet, gördüğünüz gibi koyulaştı. Şöyle şu şekil gösterelim. Koyulaşmaya başladı. Evet, çok da güzel oldu.
Evet. Biraz bırakalım kaynasın az bir şey. Evet. Evet, bunun altını kapatalım arkadaşlar. Çünkü dolaba girince donacak da zaten bu. Kaynaması yeterli bence. Şimdi ayrı bir kaba bundan istediğiniz kadar, göz kararı. Onu siz ayarlayabilirsiniz. Koyuyoruz. Evet, herhalde bu yeter bize. Hı. Evet, buraya koyalım. Tenceremizi de yanımıza alalım. Evet. Bitter çikolata. Şu şekil kıralım içine. Bunu eritelim yavaş yavaş. Görüyorsunuz eriyor. Evet, çikolatayı iyice erittik. Eğer az geliyorsa çikolatanız, yani göz kararı biraz daha koyabilirsiniz. Çok da şey olmasın istedim ben. Daha da erimedi. Eridi mi? Eridi, evet. Çok güzel bir renk oldu. Şimdi da diğer rengimiz. Kaselerimize bir ayrı kaşık alalım elimiz. Şimdi bunu şöyle çırpalım. Bu şekilde görüyorsunuz. Şimdi diğerine. Evet, görüyorsunuz iki renk. Yine böyle. İsterseniz siyah üstte, beyazı altta, isterseniz tam tersi. Evet. Bu şekilde kaselerimizi aktarıyoruz. Tadı çok güzel. Gerçekten de hani tavsiye ediyorum. Evet. Elinizi yakmamaya dikkat edin. Evet, iki renkli.
Üzerini de istediğiniz şeylerle süsleyebilirsiniz. Mesela Hindistan cevizi olur. Bu top top küçük çikolatalar var ya, gofretli. İsterseniz onlarla süsleyebilirsiniz. Yani o size kalmış bir şey. Şu üstlerini de o şekilde süsleyebilirsiniz. Evet, şimdiden yapacak olanlara, yapmak isteyenlere kolay gelsin ve afiyet olsun.